Merhaba arkadaşlar, ben Harun, yanında Alperen var.
Alper benim adım. Evet arkadaşlar, şimdi
Bandicam crack sınırsız bir şeyler indiriyoruz işte.
Bandicam kullanan insanlar çok şu an ve Bandicam'ı sınırsız yapmayan insanlar da var.
<laughs> Ya çok konuşma, indir işte. <laughs>
Bandicam'ı sınırsız yapmak için
Ya böyle geliyorsunuz, basıyorsunuz şuraya işte. Basasın şu dolan şeyine. Ya dolan şeyine basana.
evet, kimse anlamadı tabii nasıl indirdiniz bunu. İnternette Bandicam crack yazın.
Yani ben sana linkini atarım beyler. Girersiniz.
Ya sen açıklamaya linkini at. Olur. Yeter artık, başım döndü.
Dedik ya la.
Tamam. Arkadaşlar alıntı olacak çünkü bu bizim, çünkü alıntı torrentler burada nokta com'dan aldık oğlum.
E ne alaka? E şey, kimse çekmemiş ki.
Alıntı sonuçta.
Ama kimse çekmemiş.
Link alıntısı.
Olabilir.
Kendini karizmanı çiziyorsun.
Olabilir.
Nasıl olabilir ya?
Ama olmayabilir.
Neyse. Bu inecek. Şimdi indi diyelim. Bu arkadaşın Bandicam'ı sınırsız değilmiş.
Ben fakir abi yani. <laughs>
Bu fakir. <laughs> Biz onu şimdi sınırsız yapacağız.
Hadi yüz belli gemi yap şunu.
İnternette ne oluyor? yedi megabayt oldu. Niye açılmıyor?
E indi.
İndiyse niye açılmıyor?
E niye açmadı, ver. Sen vermedin diye.
Bir dakika, bir dakika.
Ver lan şu. He.
Tamamlandığında açılacak, bekle. Ha, açıldı.
Hadi la.
Şimdi
Aga sen şu be. Aga ver şu bak.
tamam, ver şunu ya.
Ver şunu lütfen bak, ver şunu.
Allah'ım ya.
V- verir misin, bir şey yapacağım.
Şimdi ya içine etiyorsun benim videomu ya.
Verir misin, bir şey yapacağım. Verir misin, bir şey yapacağım.
Ne yapacaksın?
Bunu. <laughs>
Ya tövbe estağfurullah. Dondurdun ya. Bak. Heh.
Bak Doma.
Tam donmadı Allah'tan. Şimdi bir şey oldu ama. Ya ben bu videoyu hiç sevmedim.
He.
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi Bandicam indi. Zar zor olsa da. Torrentler burada nokta com'dan indirdim ben. Altına linki vereceğiz. Bu kesinlikle alıntı. Reklam yapıyoruz çünkü öyle olması lazım. Biz hak yemiyoruz. Şimdi Bandicam bu arkadaşa yüklü. Biz crack'ini yapacağız. Buradakileri alıyoruz. Kopyala diyoruz.
Emin misin?
Eminim.
Emin değilsin. Alperen'sin. <laughs>
Dosya konumunu aç nerede? Şimdi bilgisayarıma giriyoruz.
Bu X P.
Oradan nereye kurduysak şey Bandicam'ı.
Ben bulayım mı sana, ver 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 ver. Ver ver ver.
Allah'ım ya. <laughs> Tamam.
Ha ben de Kemal burada.
Şimdi buraya yapıştırıyoruz. Yapıştırın. Sonra Bandicam'ı kapatıp tekrar açın olacak. Şu an bizim Bandicam'dan video çektiğimiz için tekrar açılması olanaksız. O yüzden herkese iyi akşamlar diyor. İyi akşamlar mı? Sen bitir bunu.
Ya güle güle işte ya, güle güle.
Ya oğlum şunu iyi T R oyun portalına girmeyi unutmayın.
<laughs> Kendinize iyi bakın. Dur bir şey ben bir şey göstereceğim. Bekle bir. Beyler. iki bin ya dur lan dur bir ya.
Ya o girdim.
O ben diken bir şey boş ver onu. Ha ben bunu niye açtım ya? Daha yani google nokta com.
Şimdi arkadaşlar bu arkadaşımız size bir şey gösterecekmiş.
Evet.
Kimse bakmaz buna yani halle ya kimse bakmayacak şimdi şu anki videoyu yani.
Çok önemli bir an. <laughs> Bana ne ya?
Çünkü yani işini hallettiler. Ben diyeceğim tamam tamam dur lan. <laughs> Tamam işimizi hallettik. Şimdi bundan sonra bu arkadaşın bilgisayarı yavaş, kızmayalım ona.
Ya açıl lan. Ya böyle boş ver, hadi kendinize iyi bakın.
Bye bye.
Alperen'in kanalının adı T R Oyun kanalım öyle bir şeydi.
T R, T R oyun portalına girmeyi unutmayın.
Ona da yükleriz bu videoyu.
Dikkat edin, üç tane video var, üç tane kanal var. O ikisi sahte kanallar. Onları girmeyin. Onlar özenti hepsi. Ee,
Kendi kanalları. <laughs>
<laughs> kızgın olan Mario yüzlü adama girin. Ona girin lütfen. O gerçek. Onun içinde gerçekten videolar var.
Hadi kendinize iyi bakın, güle güle beyler. Kapat lan.